Tahkik, khususan al-ammati khulafa Rasul ala tahkik, Umar al-Mu'minin, wa Hazrat Abu Bakr, Umar, Usman wa Ali, wa ala baqi sahabi tabi'in ridwanullah ta'ala alayhim ajma'in. Ya ayyuhal mu'minun al-hazirun, ittaqullah ta'ala wa ta'ala inna Allah ma'allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Alhamdulillah, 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 astaghfirullah.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah, estağfurullah.
We are asking forgiveness from our Lord for our shortcomings, that we are the nation, nation of Ahir Zaman, Ummah of Ahir Zaman, Ahir of Ahir.
Rabbimizden bağışlanma diliyoruz eksikliklerimiz için. Çünkü biz o, o ümmetiz ki ahir zaman ümmetiyiz. Son zamanın son zamanındayız.
We reach completely to the end.
Tamamen sona ulaştık.
There is nothing between ourselves and Qiyamah.
Bizimle kıyamet arasında hiçbir şey kalmadı.
From the beginning of Adam alayhi salam, come to creation to the end, Allah subhanahu wa ta'ala in His calendar is giving only seven days to this world.
Adem Aleyhisselam'ın başlangıcından, yaratılışından sonu, sonuna kadar Allah Subhanahu Teala takviminde bize yedi gün veriyor bu dünyaya.
Mankind is But in the presence of Allah, it's only seven days. From Monday to Sunday, each day worldly is a thousand years.
Allah'ın huzurunda bu sadece yedi gündür. Pazar gününden, pazartesiden pazar gününe kadar her gün bir bin yıldır.
We reach the end of seven thousand.
Biz bu yedi bin yılın sonuna geldik.
Whatever Allah subhanahu wa ta'ala created is coming to an end.
Allah Subhanahu Teala ne yarattıysa sona geliyor.
Everything has beginning and end.
Her şeyin başlangıcı olan her şeyin bir sonu da vardır.
From man to jinn and everything in creation. And this world has reached the end.
İnsandan cine kadar yaratılmış olan her şey. Bu dünya da kendi sonuna ulaşıyor.
This world was here before Adam alayhi salam.
Bu dünya Adem Aleyhisselam'dan önce de buradaydı.
Allah created this world way before, but has given time for this world too.
Allah Subhanahu Teala bu dünyayı da çok daha önce yarattı ama ona da bir vakit verdi.
This world is reaching the end, and we are the nation completely to the end of the times of this world.
Ve bu dünya da sonuna erişiyor. Ve biz o ümmetiz ki vaktin son zamanına eriştik elhamdülillah.
Holy Prophet alayhi salatu wasalam is saying, Islam began strange, garib, and it's going to end strange.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki İslam garip başladı ve garip e, sona erecek.
And he says that his blessings and his rahmat, mercy to those that are reaching the
E, ve diyor ki Efendimiz onun onun rahmeti ahir zamana ulaşanların üzerine olsun.
They are going to be strange among the people.
Onlar garip olacaklar insanlar arasında.
He says, keep that way.
Diyor ki Efendimiz bu yolu takip edin, onu düşürmeyin.
Don't drop it. If you do, you will drop it.
Eğer düşürürseniz imanınızı da düşürürsünüz.
The world population of Islam is reaching two billion. But the ones
Müslümanların iki milyara ulaşıyor nüfusu ama ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda yürümeye çalışanlar, sadece Peygamber değil onun es- eshabının da yolunu takip edenler.
trying to walk in the steps of the Prophet, not only the Prophet, but the Sahaba Kiram. Everyone is claiming we are following the Prophet. How are you following the Prophet if you are not following
Herkes iddia ediyor biz peygamberi takip ediyoruz diye ama Peygamber Efendimizin ayak izlerini ve Eshab-ı Kiram'ı nasıl takip ediyoruz?
the Sahaba Kiram?
Eshab-ı Kiram da peygamberi takip ediyordu.
So, the biggest confusion is going to come in the Ahir Zaman.
Demek ki en büyük en büyük fitne ahir zamanda çıkacaktır.
Holy Prophet is saying.
Peygamber Efendimiz söylüyor ki ve, ve bu fitne
And the confusion is going to come out from the
Alimlerden çıkacaktır.
It's going to circle around the world,
Dünyanın etrafında dolaşacak bu fitne ve onlara geri dönecektir.
and the cursing is going to reach.
Ve lanet onların üzerine olacaktır.
They are the worst ones under the dome of Allah subhanahu wa ta'ala that He has created.
Onlar Allah'ın yarattığı gök kubbenin altında yarattığı en kötüler onlardır.
Ahir Zaman.
Ahir zaman alimleridir.
Ahir Zaman scholars. So many of them.
Onların pek çokları vardır.
Only a handful of people escape.
Sadece bir avuç insan bundan kurtulacaktır.
Only a handful of people escape.
Sadece bir avuç. Bir avuç insan bu hadis-i şerifin dışındadır.
What the Holy Prophet ﷺ is saying, majority of them, they are falling.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ne söylüyor? Buyuruyor ki onların çoğunluğu düşecektir diyor.
The Holy Prophet ﷺ is giving signs, saying
Ve işaretler de veriyor Peygamber Efendimiz.
they are going to be known.
Diyor ki onlar bilinecekler.
Their sign is that they are going to leave the Sunnah Islam and the Sunnah of the Sahih.
Onların, onların işaretleri şudur ki Peygamberin sünnetini ve ashab-ı kiramın sünnetini bırakacaklar, terk edecekler diyor.
They are not going to follow their Sunnah.
Onlar sünnetleri takip etmeyecekler diyor.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah.
Allah subhanahu wa ta'ala is blessing us with the himmat of our Shaykh and our Grand Shaykh.
Allah subhanahu teala bizi şeyhimizin himmetiyle rahmetlendiriyor ve şeyhimizin, büyük şeyhimizin rahmetiyle.
We're able to go here and there and see how people are living.
Biz görebiliyoruz Müslümanlar nasıl yaşıyor.
Exactly fits of the Holy Prophet.
Peygamberimizin hadisine aynen uyuyor bu.
We are in some holy months. We are going to pass through the month of Shaban.
Bizler bazı mübarek aylardan geçeceğiz. Yakında mübarek Şaban ayına gireceğiz.
Well, in the month of Shaban, there is a night of Barat, which so many people, they are not believing.
Şaban ayında bir gece vardır ki o Berat gecesidir ki pek çok pek çok insanlar buna inanmıyor bugünlerde.
In the night of Barat, it has been written again, how many people is going to come to this world, how many people are going to die, who is going to lose, what is going to earn.
Ve Berat gecesinde ki o yazılmıştır. Kaç insan gelecek bu dünyaya? Kaç insan ölecek? Kim kaybedecek? Kim ne kazanacak? Kim ne kazanacak? Her şey orada yazılmıştır.
It's not going to change so much now.
Bu çok fazla değişmeyecek şimdi.
We must run to keep our obligations that Allah subhanahu wa ta'ala and His Prophet has wanted Not be so much worried.
Biz vazifelerimizi Allah'ın ve Peygamberimizin bize emrettiği vazifeleri yapmak için koşturmalıyız. Bu dünya için çok fazla üzülmemeliyiz.
Watching east and west, north and south, male and females, young and old, everyone is worried.
Kuzeyden güneye, doğudan batıya, erkekler ve kadınlar, gençler, yaşlılar, herkes bu dünya için üzülüyorlar durmaksızın.
What is dunya now? What about this? What about that?
Bu ne, bunun hakkında ne haber, bundan ne haber?
What about... Nothing is going to happen while you are saying
Hiçbir şey olmayacak. Sen bunları söyleyince bir şey değişmiyor.
you are submitting yourself to Allah.
Eğer kendini Allah subhanahu teala'ya teslim edersen her şey sana koşabilir.
Everything may run to you.
Eğer senin için yazıldıysa, eğer yazılmadıysa o zaman istediğin kadar koştur.
If it is not, then you can run as much as you want. You cannot reach it.
Hiçbir şeye ulaşamazsın. Biz de ona ulaşamayız.
So we must know how to spend the breath of life that Allah subhanahu wa ta'ala has granted.
Demek ki bilmemiz gerekir ki bize verilmiş olan Allah'ın verdiği o hayatı nasıl nefes harcamamız gerektiği.
And we are the nation of Ahir Zaman.
Ve bizler ahir zaman ümmetiyiz.
The Prophet is saying, in one way, very sad.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bir yol bu zamanda yaşamak bir taraftan çok üzücüdür.
Another way, big blessing.
Ama öbür taraftan da çok büyük bir rahmettir.
The Holy Prophet is saying, I cannot wait for the
Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Kıyamet gününü bekleyemeyeceğim diyor kardeşlerime kavuşmak için.
The Sahaba Kiram, they were saying, Ya Rasulullah, aren't we your brothers?
Eshab-ı kiram diyordu ki ya Resulallah bizler senin kardeşin değil miyiz?
He says, no.
Hayır dedi o.
You are my companion.
Sizler benim dostlarım, arkadaşlarımsınız ve refakatçilerimsiniz.
You are with me. You are seeing.
Sizler benimlesiniz, beni görüyorsunuz.
Accepting me is not too much extraordinary because we are seeing so many things from my hand.
Beni kabul etmeniz çok olağanüstü bir şey değil. Benim elimden çok çok mucizeler gördünüz diyor.
But people who are going to come in the Ahir,
Ama ahir zamanda gelecek olan insanlar, vaktin sonunda gelecek olanlar, onlar beni görmeyecek fiziki olarak.
end of they are not going to see. They are going to change so many things I say, but a handful of people are still going to run tightly to what I brought.
Benim söylediğim pek çok şeyi değiştirecekler ama diyor bir avuç insana hala diyor onlara getirdiğim şeye diyor sıkı sıkı sarılacaklar.
They are.
Onlardır diyor benim kardeşlerim.
So inshallah, inshallah Rahman, holding tightly to our Shaykh, we will
İnşallah Rahman şeyhimize sıkı sıkı sarılmakla biz oraya ulaşırız inşallah.
the Holy Prophet
Peygamber Efendimiz söylediği o, o insanlardan olmayı nasip etsin.
we have to hold on tightly and believe the ways that our Shaykh is showing to us, because circling around the world now, we are understanding how much blessed just like the Sahaba Kiram, they were so blessed being among them.
Biz sıkı sıkı sarılmalıyız ve şeyhimizin bize gösterdiği yola inanmalıyız. Çünkü dünyanın etrafında dört dönme, döndüğünüzde görürsün ki ne kadar biz rahmet kazanmışız.
But so many blind ones blind.
Onların arasında pek çok, Peygamberimizin etrafında da pek çok sahibi vardı ışığı gören ama pek çok da körler vardı ışığı göremeyenler.
Alhamdulillah. Inshallah Rahman, we'll be approaching some holy months.
Elhamdülillah. Biz mübarek aylara ulaşıyoruz yakında.
We've just finished the holy month of Rabiul Awal, and we'll be entering, inshallah Rahman, three holy months.
Şimdi az önce bitirdik Rebiül Evvel'i ve inşallah Rahman üç, üç mübarek aylara giriyoruz.
We should keep those months
O mübarek ayları mübarek tutmalıyız ki niyetimizi böyle yapmalıyız.
intention to keep those months. We should keep.
Onları değerli tutmalıyız.
And we'll be having so much blessings coming to us, inshallah, in these last days.
Ve bize pek çok rahmet geliyor inşallah bu son günlerde.
But the majority of the people, they are not running after the things that Allah subhanahu wa ta'ala
İnsanların çoğunluğu Allah Subhanahu Teala'nın değer verdiği şeylerin peşinde koşmuyor insanların çoğu.
So inshallah, we're asking safety for the sake of the Holy Prophet
İnşallah biz Peygamber Efendimizin yüz hürmetine kendimize, sevdiklerimize kurtuluş istiyoruz uyanmamız için.
for our families, for all our loved ones, and for this ummah to wake up. Astaghfirullah.